Dediğimiz yukarıdan yuvarlama.
Gel kanka şuradan.
Rakibinizin bileğini tutarken aynı anda da parmaklarına doğru şöyle ön kolunuzu rotasyon yaparak, yani burayı kontrol ediyorsunuz, aynı anda da böyle döndürerek eline doğru vuruyorsunuz, çekerek. Diğeri hook tekniği dediğimiz rakibin koluna doğru hamle yapıyorsunuz. Gene rakibi tutuyorsunuz. Masadan ayrılarak değil, masanın içine doğru girerek. Yani rotasyonlu yapamazsınız. Supinasyon dediğimiz içeriye doğru girip elinizin keskin tarafıyla, yani üst tarafıyla değil alt tarafıyla koluna doğru hamle yaparak koluna doğru bastırıyorsunuz. Bir de benim yaptığım, yani şu an uygulamanın şu seviyede uygulamanın çok zor, o da kolunun gelmesiyle beraber side pressure dediğimiz yan basınç.
Abi o herifler
Yani klasik bildiğimiz düz basınç ama onu yaparken bütün omuzunuzla paralel hareket ediyorsunuz.
bilenmiyor yani. Yere yani iki kişi oynatamayız abi biz onu. Hakikaten öyle bir şey yani.
Top roll, side pressure. Side pressure yapabilmek için kardeşim bileğinizin çok kuvvetli olması lazım. Çünkü rakibinizin kolu çok kuvvetli olduğu zaman düz hamle yaparken bir anda bileğiniz düşebilir.
Seni ondan sonra da aldı zaten.
O yüzden de genelde e, sporcuların tercih ettiği ya içeriye doğru hamle yapıp hook pozisyonunu alıyorlar.
İyice bileği öyle oldu.
Ondan sonra rakiplerini koldan yatırıyorlar ya da rakiplerinin eline doğru vuruyorlar. Ellerini bozduktan sonra içi böyle eğiliyorlar.
Abi normalde şey ya, daha kalabalık bugün ya. Kalabalık
Bunlar için tabii antrenman da yapmanız gerekiyor. Maç yapmanız gerekiyor. Onun haricinde ağırlık çalışmanız gerekiyor. Barfix çekmeniz gerekiyor. Aşağı yukarı sen zaten ağırlık çalışmalarını biliyorsun yani. Squat çalışmak, deadlift çalışmak. Ha, ha. Yani eğer yaparsanız daha e, kapsamlı bir şey için ben tekrar gelebilirim buraya. Yani öyle bir daha kapsamlı bir turnuva yapılabilir. Bu aralar e, önümüzdeki senenin başında üniversite arası Türkiye Şampiyonası olacak. Sen önderlik yapabilirsin. Yani öyle ilgilenen arkadaşlarla birlikte bir antrenman düzeni kurup Türkiye Şampiyonası'na da katılabilirsiniz.
Bir takım kurmamız gerekecek.
Tabii yani yani kaç kişi olursa yani illa şey olması gerekmiyor. Kızlı erkekli olur yani.
Bu işe meraklı.
Ha.
Yani seven.
Umut anlı Baybars.
İstiyorsa yaparız tabii.
Bir de şey var galiba. Şöyle bir yuvarlama var mı? Öyle bir şey. Böyle bir şey biliyordum ama.
Nereden biliyorsun mesela?
Yani böyle bir duy ya işte herkes der ya böyle yaparsan yenersin falan. Hani mesela bastırıyor.
Nasıl yuvarlama?
Mesela bastırıyorken abi şöyle mesela indiriyorsun orada hani boşluk vermeden hani şu çevirme var mı öyle bir şey yoksa hani öyle bu öyle laf mı hani?
Solda birinci. Yani o artık kim yapıyor da yani öyle o işi yüksek çapta yapan insanlarda olan bir şeydir yani.
Ben duydum işte böyle bilen bir şey mi? Ha. Ha.
Öyle belki orada Engin rotasyon.
Ya öyle bir teknik yok.
O
Ben Umut'un gitmesini istemiyorum.
Gelip de parmağını düşürüp
Kalsın burada.
Kolum kötü oldu abi.
diye düşünebilir.
Yani benim o ilk gösterdiğim çekme olayını belki de rakip bastırdığı için
Benim de çok kötü oldu.
Nerede?
geç reaksiyonla oralara düşüp oradan çıkma olabilir.
Evet abi o kemik abi. Ha, oradan kurtarmaya
Yani yani geriden şöyle çıkma olabilir.
Orası çok zor biraz.
Ha, hiç boşluk vermeden çünkü değil mi?
Çok zor.
Yani öyle bir strateji olamaz zaten. Yani yenmeye odaklanmalısın yani. Rakip bastıracak da orada duracağım da birden oradan çıkacağım, böyle yapacağım. Bir sefer adam üzerine bindiği zaman yani
Yani buradan yenemeyen adam, buradan yenemeyen buradan kaldırabilir mi? Değil mi Engin?
yani or- oralara düşmemen lazım.
Onat kaldırdı oradan ya. Bizim okuldan bir çocuk. Şurada bir dakika bekledi böyle.
Ya kaldırırsın, öyle bir strateji olamaz. Yani öyle kaç kişiyi kaldırabilirsin ki oradan?
Ha.
Yani kaldırabilirsin bazısını, bazısını kaldıramazsın. Öyle bir pozisyona düşüp de bir dakika maç yaptığın zaman zaten ikinci maça çıkamazsın.
Bir de şuraya diz dayamak falan serbest mi?
Değersin, problem değil yani.
Nasıl ayak falan dayıyorsun abi.
Yani şöyle yapabilir, şöyle ayaklarıyla şöyle yapabilir veyahut da sağ ayağının dışını böyle yaslayarak buradan kendini itebilir.
Karşıya değil ama, karşıya değil. Yalnız buraya.
Yani karşı tarafa da böyle yaslayabilirsin eğer ki rakibin şey yapmıyorsa, kullanmıyorsa onu.
Peki mesela okul takımı bir bilek güreşi takımı kursak antrenman nerede yapabiliriz?
Şimdi abi bir masa alsak var
Sizin var mı? Ciminiz var mı?
Var.
var.
Cimimiz var.
Bir masa alsak ağırlık var ya şey makine.
Esasında ciminiz buraya yakınsa mesela yani çok kısa antrenman şeyi de gösterebilirim size.
Yukarıda.
Buraya yakın değil. Yukarıda.
Değil mi? Ha.
Yukarıda.
Yani bu masayı mesela nasıl temin ederiz?
Şey yapıyor, Mustafa Hoca yapıyor, satıyor onları.
Hmm.
Ha.
Bu portatif. Aynı zamanda bir yere gideceğin zaman alır götürürsün. Bagajda getirdi işte.
Hı hı. Yani bir buna bir hoca ya da ne bileyim, yoksa sadece sporcular kendi antrenmanını mı?
Ha işte. Ha yani bilek güreşi takımı için bir hoca lazım mı?
Yani zaman zaman geliriz, Engin gelir, ben gelirim.
Yani tabii ki yani hoca lazım mı derken o kişisine göre değişir.
Geliriz, gösteririz.
Öyle kişi var, ben, ben mesela hoca ihtiyacım yok. Ben zaten dünyayı öğretiyorum değil mi? Ama mesela sizin ayarınızdaki sporcuların tabii ki bir öğretici ihtiyaçları vardır.
Hani turnuvalardan önce gelip hani iki gün, üç gün bilek güreşi takımına şey yapabiliriz.
Yani esasında şöyle, bu iki gün üç günde öğretilecek bir şey değil de şöyle olabilir. Turnuvalardan önce derken yani turnuvadan önce olması şart değil. Bunu zaten şimdiden öğreneceksiniz ki turnuva zamanına kadar kendinizi geliştirirsiniz.
Ya belli periyotlarda olabilir.
Yoksa şimdiden turnuva zamanına kadar yani mesela ben sana mesela şu an bir program verecek olsam o program yani senin seviyenin programı olmak durumunda.
Ha işte belli periyotlarda öyle.
Yani mesela bunu bir okul olarak düşünürsen siz şu an anaokulunda gibisiniz yani.
Onat, Onat çekmeye devam edeyim mi?
Ben sana şimdi mesela üniversite programı versem sen anlamazsın yani, yapamazsın, doğru da yapamazsın.
Çekmeye devam edeyim mi?
O yüzden senin daha temel şeylerle şu an başlaman gerekiyor. Ondan sonra zamanla siz de onları geliştirip e, absorbe ettikten sonra ondan sonra zamanla daha üst seviyesini, daha üst seviyesini, daha üst seviyesini. Ama şu an benim size tavsiye edebileceğim daha ziyade doksan derecelik yarım açılarda biceps ve hammer pozisyonlarında kol çalışmaları, İşte dizinizin üzerinde e, arkaya doğru bileğinizi bırakmadan sadece düz ve içeriye bilek çalışmaları, ama bunların hepsini kalın barla yapmamız lazım. İnce barla değil. Yani şundan biraz daha kalın bir bar olması gerekiyor. Yani
Şeyi mi? Açmadan mı yapacağız? Şu, şu kadar mı?
tabii yarım yarım, çünkü bilek güreşinde zaten bir dirsek bir açısı oluşturmak durumundasınız. Zaten o belirli bir açının üzerinde eğer kol alışırsa zaten maçı kaybedersiniz. Sizin ani darbelerde kolunuzun statik bilek güreşi.